Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım arkadaşlar. RDR2'de arkadaşlar en son biz nerede kalmıştık hatırlamıyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi bir videomuza geçelim. Hatırlarsan en son biz arkadaşlar ne yapmıştık ben bilmiyorum. Siz hatırlıyorsanız belki de olur. Ama kaçıncı bölümde olduğumuzu da hatırlamıyorum. 5 mi 6 mı 7 mi 8 mi? Oyunu da unuttum ben nasıl iş yapacağımı. Neyse arkadaşlar <laughs> devam edeceğiz artık. Biz en son ne yapmıştık hatırladığım kadarıyla biraz bir düşünsem. Kadınlar protesto falan mı ediyordu? Biz ona yardım etmiştik. Ne yapmıştık? Galiba öyle şeyler yapmıştık. Oradan devam edeceğiz. Biz neredeyiz şimdi? Bizim burada ne işimiz var? Bizim şuraya gitmemiz gerek. Gidelim. Arkadaşlar rdr2 uzun süredir atmıyordum. Nedeni ben unutmuşum. Oyunu unutmuşum. Yani unutmuşum derken arkadaşlar ben rdr2 serisi yaptığımızı unutmuşum. Bir ara YouTube'da dolaşırken kendi kanalımda baktım rdr2 orada duruyor. Dedim bari çekip atayım. Hop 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 lan oluyor. Tap. Tamam bitti bitti. Ananı satayım. Kaç. Lan ne oluyor lan? Dur, uzun silahımız yok mu bizim? Hayır bu değil lan. Karabine seri atış tüfeği. Sen anana. Sen anan yani.
Sen anan yani.
Kimi vurdum? Atı vurdum yanlışlıkla. Böyle bir çatışma ben hayatımda hiç görmedim. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Bas bas oğlum, oyuna daha yeni girdik. Parçaladılar bizi, kaç. Neyse şöyle bir şey yapalım. Atımıza da bir şeyler yedirelim. Hayvan bitti lan. Tamam sakin ol, yürü gidiyoruz şimdi. Tanık filan vardı tabi de bizi gördüler. Yapacak bir şey yok. Tanık cinayet. Boş ver, en fazla arıyor neyse. Bizi yakalayamazlar en fazla, ne yaparlar? Başımızı ödül korlar. Biz zaten alışmışız. <laughs> Biz zaten alışmışız ödül avcılarıyla savaşmayı. Şöyle biz arkadaşlar şuraya gidelim. Aa diyor. Merhaba Arthur. Neler oluyor? Arkadaşlar diyor ki Hosea ve Dutch kaçak içki zulası aramaya çıkmışlar. Bizim de katılmamızı istiyorlarmış. Gidiyoruz onun yanına. Sen bırak ben de işime gücüme gideyim. Ananı satayım. Oğlum ben döner diye düşündüm, dönmedi. Neyse bir şey olmaz, at. Yürü yürü. <laughs> Anasını sattık. Tamam sakin ol, yürü. Ne oluyor lan burada? Tamamdır. Arkadaşlar içki zulalarını satacaklar. Bizim yardım etmemizi istiyorlar. Çünkü bunu çok kişi almıyormuş satın. O yüzden biraz uzak yerlere gitmemiz gerekiyormuş. Yoldan gitsek daha mantıklı olur. Trafiği kapatma, trafiği kapatma. Lan bizi durduruyorlar. Tamamdır gidelim. Geldik. Kadına satacağız bunları da. Bunlar onların içkisiymiş zaten arkadaşlar. Ama biz bulduğumuz için bize para veriyorlar biraz. Bunları satmak için arkadaşlar Rhodes Bar'ına gidiyoruz. Oraya da götürün diyordu bize. Bakalım ne olacak. Ananı satayım. Teker gitti. Dur sakin ol lan. Nereye gidiyorsunuz?
Oğlum yara bandı. Adam öldü, adam öldü anasını satayım.
Adam öldü amına koyayım.
Lan biz arabayla geliyoruz, adam da atla önümüze kırıyor. Biz ne yapalım yani? La şapkamı versen lan piç. Bak bize giydirdi şapkaya bak. Kaçak içkileri alalım. Adamlara para verdik, bara girdik anasını satayım. Nasıl bir şey? İçkileri bedavaya satıyoruz. Kaçak içkileri satıyoruz. Satmıyoruz aslında, bedava veriyoruz da. Neden acaba? Evet, ibneler geldiler. Eğimim bayağı düşmüş ya. Ama yine de iyi vuruyorum ha. Hemen üst kata çıkalım. Lan Hosea neredesin? Tamam yürü yürü. Lan ne oluyor? Adam aşağı uçtu beyler. Neyse bizim Hosea'yı indirdi onu. Bas bas bas. Ben de onları vurayım o zaman. Neyse iki silahla bari sıkayım. Bir saniye mermi değiştiriyorum. Mermi değiştirene yılan bile dokunmaz oğlum. Bir şey içemiyor muyum? İçerim aslında. Şunu içeyim dur. Tamam. İndi bu. Devamı yok mu oğlum? Lan tren geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Kaçtık. Lan ibneye bak. Neyse ezil artık.
Konuş artık.
Tam bu gitti. Mermi yerine çabuk ol. Tam birisi daha gitti. Kimse yok anasını satayım, yürü. Şimdi arkadaşlar o görev bitti de bize dedi ki istersen gidip o kadının evini soyabilirsin dedi. Hosea'nın yanına gidebilirsin. Ya evlerini soyacağız arkadaşlar da at yerlerini, tam orasına emin değilim ama. Şimdi gidip şu Lenny ile bir konuşalım bakalım biz. Öncelikle biraz mermi alalım, böyle saçma saçma dolaşmayalım. Tabanca mermileri standart. Al bunları. Başka başka. Oka gerek yok. Başka bir şey yok mu la? Karabina seri atış tüfeklerin mermileri cart curt. Merhaba Lenny. Arkadaşlar bu Lenny bize birisi ona buralarda zulalanmış para ve silah olduğu söylendi. Söylemiş ona. Araştırmaya gidiyoruz zulaları. Biz bu arada bayağı kirlenmişiz anasını satayım. Altın ve silah arkadaşlar zulalanmışlar. Onları bulacağız.
Lan oğlum. Sakin olun. Ben hazırda elimi silahımı tutuyordum. Adam her an bir şey yapabilir. Haklısın, etrafı bir kolaçan edelim bence. Mektup. Uncharted mı oynuyoruz anasını satayım, bu ne lan? Artık not alıyoruz her şeyi. Araba var lan. Adam gidiyor. Yanlışlıkla görev iptal oldu arkadaşlar. Adama göründük çünkü. Adam patlayıcı taşıyor arkadaşlar arabanın arkasında. Biz de onu takip edeceğiz. Burada siper alıyorum ben. Nasıl alıyordum? Q. Silahın dürbününü kullan. Adam var. Patlayıcılar var. İki adam var. Evi koruyan adamlar, evet. Şurada da varlar. Ne yapalım, Lenny'i gönderelim mi? Bence ateş edelim. Lenny'i göndermemizin bir mantığı yok. Tamam. Dinamitleri vur. Vuracağım da. Tam vuralım. Ben buradan ateş ediyorum. Lenny'i koruyorum. Of. Nişancı mıyım mübarek? Güzel. İyi savaşıyoruz da. Lenny saklan lan. O ne la? Taramalıyla sıkıyor. Tamam gitti bu. Ya sen nereye geliyorsun? Geldiği yere bak. Adamları göremiyorum ki. Gördüm. Şöyle şuraya saklandım. Gördüm adamı da. Adam kayboldu. Adam Lenny'nin üzerine atlamış anasını satayım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam haydi çabuk ol gidelim. Adamlar çok da yağmalamaya gerek yok. En azından mermi alalım değil mi? Mermimiz kalmadı. Dinamit. İyi iyi. Buralarda herhangi bir şey yok. Lan bakıyorum işte, ne yapayım. Ananı satayım, silahları bulduk. Ne kadar mermimiz var? Var. Ya var sayılır ya. Yeter o kadar yağmalamaya. Hadi atla gidelim. Bari biraz daha kontrol edeydik. Direkt aldık arabaya gidiyoruz. Bayağı iyi bir çatışma döndü burada. Arkadaşlar yine çatışma oldu. Lenny vur şunlara. Şu anda kimse yok arkamızda ama. Oğlum atlar geliyor lan. Ha, bunlar bizim atlar pardon. Tamam bu da bitti. Bizim ne kadar paramız var? Nasıl bakacağım? Ha, şu anda cebimde 389 var. Cephaneliği biraz daha yükseltebilirim. Arthur gittikçe yavaşlıyor anasını satayım da lan. Dur katkı yapmadan önce ilk deftere bakalım önce bir. Çünkü deftere kendi cebimizden para koyuyoruz ya. İnci küpe, Arthur, bunları ben koydum zaten. İyi ürün. İlaç stoğu. İskan mühimmat. Tam bunu alalım. Hayır bu tamam, anlamış oldum. Bunu alalım. Daha iyi ilaç falan yapıyoruz burada. Tam geri kalanını sonra yaparız. Biraz kampa para koyalım. Çünkü kamptan çekiyormuş parayı, cebimizden koymuyormuşuz. Tamam. Para verelim biraz. Para ver. Ne kadar koyalım? Bir 100 koyalım şimdilik. Biraz da eşya koyarız. Biraz da eşya koymam gerekiyor. Platin oyma toka falan bulduk yani. Yüzük falan, altın külçesi. Altın külçesi hariç diğerlerini ben verebilirim. Tamam, altın külçesini değil de. Tamam.
Ne yaptım oğlum, bu ne lan? Gidip bir kara borsacı arkadaşlar satabiliriz o altın külçeyi. Gidip satalım, iyi olur. Daha mermi alalım biraz. Deri atı tüfeği mermi. Tam bunları alalım. Oğlum nereye alıyorum ben? Tüfek mermilerini de alalım. Tamam yeter bu kadar, gidelim. Dutch bizi çağırıyor. Ne istiyorsun Dutch? Charles'la birlikte arkadaşlar By 20 miydi ne diyordu? Onun kiminle konuştuğunu öğren diyor bize. Tamam. Kimse o artık adam. Yürü Charles yürü. Kara borsacı falan diyordu da bu kara borsacıyı nereden bulacağız biz? Dükkana mı satacağız acaba? Ha burada kara borsacı. Daha yakında yok mu lan? Şimdi galiba sadece orada var. Neyse gidelim biz. Sonra arkadaşlar o kara borsacının yanına gideriz biz. Şimdi bizim buraya gitmemiz gerekiyor. Charles gel lan. Ödül avcılar bizim peşimizde, onun için gidip Twenty ile konuşup arkadaşlar bir şeyler yapmamız gerekiyormuş galiba. Charles inşaattan artık. Karavanı ara. Ama biz adamla konuşmayacak mıydık? Niye adamı soyuyoruz? İncele not. Not buldum. Oku. Maden şirketi. Bu belge kişisi üstüne bahis geçen şirket kadar. Bu ne lan? Ne şirketi lan bu? Dolandırıcı mısınız oğlum siz? İncele ipucu. Kan var burada. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Ne olmuş şimdi adama, ne yapmışlar ben anlamadım. Yoldan aşağı gitmişler. İzleri sürelim. Tamam bu şekilde. Şöyle. Böyle izleri sürelim arkadaşlar. Adama bir şeyler olmuş. Adam kaybolmuş. Biz de izini sürüyoruz. İzler kayboldu. İzler buradan ormana gidiyor. Aa oğlum adam burada lan. İzler bizi buraya getirdi. Kimsiniz lan siz? Oğlum siz hayırdır lan? La dur hop hop sakin ol. Oğlum buna senin bacağına lan. Sen kimsin oğlum? Şerefsiz. İndir onu Charles. Adamsın. Dur şapkayı alayım dur. Ödül avcısını sorgula. Sorgula. Çekil Charles çekil. Trelawney nerede lan? Lan nasıl hiçbir şey bilmiyorsun? Bir daha soralım hemen dövmeyelim. Anasını avradını nerede o? Hangi mısır tarlası lan? Adam mısır tarlasında kulübeye kapatmışlar. Great White malikanesinde. Bu malikane şurada değil mi? Biz nereye gidiyoruz? Burada bir yerde bizim kulübe bulmamız gerek. Malikane burası. Burası da kulübe. Gel. Ne oluyor lan? Adamı dövüyorlar. Bırakın lan adamı. Kaçtı lan. Öldüreyim mi? Bul ve öldür. Anasını avradını. Sen kimsin lan? Tamam. Bu gitti. Görmüyorum ki ben bir şey. Burada herhangi birisi yok. Bence şu tarlada. Ananı avradını. Buldum. Şerro. Şerro. Bir tane daha var evet. Çık lan ortaya. Yakınlarda bir yerde olmalı. Ananı satayım, ne oldu lan? Lan ne oluyor? Lan ananı satayım. Bizi boğuyorlar. Adamsın lan Charles. Ya ne attın oğlum adam anası satayım. Şerefsiz ya. Kaçacağız mı onlara mı savaşacağız? Hayırdır oğlum? Elimizden geldiği kadar sıkıyoruz, ne yapalım?
Adam yukarıda. Tamam. Yamala yamala. Oğlum anasını şuradan da atlayamıyorsan. Bu adamı yamaladınız mı lan? Yürü yürü adamın yanına, adam dövmüşler zaten. Garip garip olaylar yaşadık. Yürü bakalım. Trelawney ödül avcıları. Adam korkmuş, bir süre sizinle takılsam iyi olur diyor. Güzelmiş, tamam. Oğlum ortak sisli. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Gayet güzel aksiyonlu bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.